Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Attığınız like'lar, yorumlar çok hoşuma gidiyor. İnşallah güzel şeyler olur hayatınızda. Bugün de sizlere güzel bir çay videosu hazırladım. Bütünün adına olacak, kolektif adınadır. Zamansız zamana yönelik olarak açacağım arkadaşlar. Şöyle yüreğinizden, aklınızdan bir şeyler geçsin. Ee, enerjinizi bir toparlayın, dengelenin arkadaşlar. Sizin hayrınıza, bütünün hayrına olacak. Bakalım. Şöyle bir açıyorum hemen. Göstereyim arkadaşlar. İçinde görün. Evet arkadaşlar, direkt dikkatimi çeken bir şey var şu anda, bakıyorum. Resmen bir karınca çıkmış. Bakın arkadaşlar, evin içinde bir karınca var. Üstünde de kocaman bir beş çıkmış. Kenarda da bir tane bir var. on beş gün içinde özellikle beklediğiniz bir parasal anlamda rahatlama dönemi ya da maddi e, düşüncelerinizle ilgili alacak verecek durumlarınız varsa bakın çok güzel bir e, hane içinde e, karıncanız var. Berekettir, para kazancınızla ilgili daha güzel birikimlerinizin olacağını gösteriyor. Özellikle şu dönem içerisinde. Yani e, arkasında aslında bakın iki tane sıkıntı var. E, bu sıkıntı para gitmiş olabilir ya da e, giden yakın zamanda bir ödeme de olabilir arkadaşlar. Ama e, sonrasında ferahlamanız ve böyle on beş gün içerisinde de elinize geçecek bir rahatlama boyutu gözüküyor. Özellikle burada e, çok istediğiniz bir şey gözüktü arkadaşlar. İşle ilgili, okul, kariyerde olabilir. E, niyetinizle alakalı gibi görüyorum. Ama elde etmeye çalıştığınızı, elinizin yukarıya doğru e, çıktığını görüyorum. Yani mücadelenizi veriyorsunuz. Aslında hırs da yapmışsınız, kafaya koyduğunuz şeyler de var. Maddi konularla da alakalı, gelecekle ilgili de çıkmış. Ama burada e, mücadelenizin sonu ve çalışkanlığınızla alakalı arkadaşlar başlayacağınız çok güzel bir düzen gözüküyor. Hem düzeniniz oturacak hem de yakın gelecekte kendinizi e, dış çevreye de adapte edeceksiniz. Biraz daha yoğunlaşma, hane içerisinden çıkma durumunuz söz konusu olacak. Yalnız burada bir çekişme var. Ee, yanlış anlaşılma da olabilir. Bakın birkaç kişi bir yere toplanmış, birkaç kişi bir yerde gözüküyor. Yani arada fikir ayrılığı yaşayacağınız ya da hane içerisinde de olabilir, e, ev hayatınızla ilgili olabilir. Burada bir çekişmeye maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. E, stres de yapabilirsiniz bu konuyla alakalı.
Yani hiç beklemediğiniz şekilde gelişebilir ya da bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Ama ben sizin biraz daha sakin kalmanızı öneriyorum. Çünkü hırs yapmışsınız. Böyle şu göz çevresi kabarmış biri görünüyor. Böyle kendisini yüksekte görüyor ve size karşı da biraz ukala ya da sivri dilli konuşabilir. Sakin kalmaya çalışın. H harfi var arkadaşlar. Hatay'ın H'si, bir de A çıkmış. Adında ya da soy isminde olabilir. Yani konuşma yapacağınız kişiyle bağlantılı çıkıyor. Aşk yoğunluğunuz var arkadaşlar. Aşkta özellikle. Yani yeni bir kısmet ya da bir tanışma gelebilir. E, tanıştırılabilirsiniz ama bu tanışmaya çok hazır olduğunuzu görmüyorum. Çünkü aklınızda bir soru işareti var. E, bu düşündüğünüz kişiyle ilgili, yani birisinden vazgeçtikten sonra olacak erteleme ya da böyle elinizin tersiyle itiyor gibisiniz arkadaşlar. Özellikle Başak burçları, Aslan burcu olabilir, Yay burcu olabilir arkadaşlar. Ya gelecek nasipte ya da sizin burcunuzda varsa dikkat edin. Ee, yani yeni bir dönem var. Ee, bazı şeyleri bir kenara koyacaksınız. Gözden geçireceğinizi görüyorum ama e, burada gelecek kısmet de sizin hayrınıza olacak gibi gözüküyor. Yani değerlendirme ya da düşünceye açık olabilirsiniz. Yani güven konusunda da e, bazı şeyler sanki böyle artık sizde tükenmeye başlamış. Beklemekten yorulduğunuzu ya da artık hani aynı şeyleri e, tekrardan yaşamak istemiyorum dediğinizi görebiliyorum. Yani sıkıntınız var, içinizde basmış. Akrep ya da terazi burcu arkadaşlar. Ağırlıklı birisi var burada. Ee, aslında çatışma ya da böyle biraz gerginlik yaşadığınız biri görünüyor. Arkadaşlık ya da çevrenizle bağlantılı olan birisi gibi çıkmış. Yani kafası farklı, düşüncelerini size farklı yansıtıyor. Yani düşündüğü gibi gözükmüyor. Problemleri büyütüp sanki böyle ortalık ortalığı karıştıran biri gibi çıkmış. Yani bir sorun e, ya da bir sıkıntıyla yüzleşme durumu yaşayabilirsiniz bu aralar. Bu da sizin enerjinizi biraz düşürüyor. Bazı şeyleri biraz daha arkadaşlar ertelediğinizi görüyorum. Yani üzerinizde aslında bir ağırlık var. Yani yap, yapsam mı yapmasam mı? Yani biraz daha e, çelişkili bir durumdasınız. Hatta bugünlerde kendinizi çok yorgun, e, yıpranmış hissedebilirsiniz. Çünkü iki tane gözyaşı var. E, stresle alakalı döktüğünüz ya da dökeceğiniz iki damla gözyaşı çıkmış.
Yani bir ağırlık var arkadaşlar. Üstünüze oturmuş burada. Direkt e, hane içerisinde de gözüküyor. Hatta birisinin çok daraldığını görüyorum. Bir erkek var, bunalmış. E, kafasını sanki bir yere yaslamış. Çok fazlasıyla düşünüyor. Böyle maddi konularla ilgili, parasal durumla ilgili kaygıları da var gibi. Aslında kenarda beklemede çıkmış. Bu yakınlarınızdan biri ya da düşündüğünüz kişiyle bağlantılıysa arkadaşlar, e, sıkıntının arasında ve problemli bir dönemden geçtiği görünüyor. Ama arkasında çok güzel bir destek var ve ona yardım eli uzatan bir bayan da görünüyor. E, bu bayanın da gücüyle ayağa kalkacak, bazı şeyleri tekrardan e, güçlenmeyle, destekle atlatacak gibi gözüküyor. Hatta A harfi var, T harfi çıkmış belirgin olarak. Bir de F harfi görünüyor arkadaşlar. Soy isminde ya da adında olan birisi olarak görüyorum. Bir miras davası ya da e, mülkiyetle ilgili bir konu var arkadaşlar. Sanki uzun zamandır bekliyorsunuz, çözülmemiş ama üzerinde de oturmuş üç kişi var arkadaşlar. Burada büyük bir şey var. Mülkiyetle alakalı olabilir. Üzerine otur, oturulmuş ama bölünecek e, ve umulmadık bir anda da çözüme ulaşacak gibi gözüküyor. Hatta önümüzdeki üç ay içerisinde e, hiç yoktan gelecek bir para ya da büyük bir rahatlama söz konusu olacak. Eğer ki böyle bir şey niyetiniz varsa e, çözeceksiniz ve aydınlığa da kavuşturacaksınız. Hatta bakın burada biraz bacakları e, sanki olmayan biri çıkmış. Yani bir niyettir, sadakadır. Özellikle birilerine de bu aralar sadaka verebilirsiniz ya da buradaki e, silüet sanki bir şeyleri çağrıştırıyor. Yani gözden geçirin, yapın gibisinden size bir uyarı da olabilir arkadaşlar buradaki durum. Çok yufka yüreklisiniz ve e, iyi niyetinizin de suistimal edildiği gözüküyor. Yani çok fazla üst üste yaşadığınız haksızlıklar ve sıkıntılar olmuş. Özellikle iş durumuyla alakalı, ilişkiyle alakalı çok e, dibe vurduğunuzu görüyorum. Yaşadığınız son üç ayınız bayağı bir, yani üç ay öncesi olur, üç hafta öncesi olabilir arkadaşlar. Yük gibi olmuş. Artık e, taviz vermek istemediğinizi görüyorum ama dayanamıyorsunuz. Bir taraftan da merhametiniz ön planda olacak. İnsanlara karşı biraz daha e, düşünerek hareket edin. Herkese iyilik yapılmaz. Ve herkesle de arkadaşlar sırlarınızı paylaşmayın. Çünkü yani en yakın dostunuz en büyük düşmanınız olabilir. Burada yufka yüreğinizin de e, sonrasından incinmesini istemiyorum. O yüzden uyarılarımı da dikkate alın. Özellikle bu dönem içerisinde.
Çok az kalmış ama uğraştığınız bir işiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani ucuna kadar gelmişsiniz. Hatta e, düşüncelerinizde yani sanki e, biraz daha beklesem mi ya da e, düşünce anlamında yorgunsanız bile ilerletme ya da böyle bekleyip bekleyip kademeli bir şekilde ilerlemeniz olacak. Az kalmış, ucuna kadar geldiğiniz bir olay da var. Çözüyorsunuz. Bunu da aydınlığa çıkartacaksınız. Yakın zaman içerisinde olacak. Bakalım başka neler var. Bir plan görünüyor arkadaşlar. Burada özellikle planlarınızın e, telefon haberiyle bağlantılı olduğunu görüyorum. Konuşmalar var. Üst üste bir konuşma geçecek. Hatta bir on gün içerisinde, on beş gün içerisinde olacak bir konuşma. K harfi ve N harfi görünüyor arkadaşlar. İsminde ya da soy isminde olacak. Ya bu kişi karşı taraftır ya da sizde vardır. Konuşmanın iki, e, iki ucu da aydınlık çıkmış. Ama üst üste geçecek ve hayırlı bir konuşmaya da geçeceksiniz. Birisini çok kıskanmışsınız, içinize atmışsınız. Bakın yüreğiniz nasıl toplanmış. Yani burada oturan biri var. Böyle düşüncelerinizde de çıkmış. E, bayağıdır özlediğiniz ya da görmediğiniz biri olabilir bu. Aslında o kişinin de e, çevresi bayağı bir kalabalık çıkmış. Bulunduğu ortamla alakalı meşguliyeti fazlasıyla gözüküyor. Aklına geliyorsunuz, düşüncelerinde varsınız. Balık kova burcu olabilir arkadaşlar. Balık ya da kova burcu birisi çıkmış. Ee, önünde bir engel var bu kişinin, sanki bir taş duvar gibi çıkmış arkadaşlar. Yani onun da e, sıkıntının arasında kaldığını ve e, uzun zamandır aslında aklında, aklınızda olduğunu görebiliyorum. Yani karşı tarafın da aklında varsınız. Hatta boylu poslu biri çıkmış. Yani burada e, kendinizi frenleyin. Yalnız bu kişiyle de karşılıklı bir frekansınız var. Çok az bir zaman içerisinde de iletişim ya da konuşmalarınız olacak. Ettiğiniz bir duanın da e, kabulü görünüyor arkadaşlar. Yani yürekten dilemişsiniz. E, şu olursa şunu yapacağım dediğiniz bir niyet var. Resmen bir e, horoz gibi açılmış ama yani hanenizle ilgili de bir sevinç olabilir. Kendinizle alakalı yerine gelecek ve çok kısa vade içinde de niyetinize kavuşacaksınız. Bakalım. Dilek tutun arkadaşlar. Aklınızdan bir şeyler geçsin.
Oluyor dileğiniz arkadaşlar. Niyetiniz çok kısa vade içinde olacak. Hızlı bir şekilde aktı. <coughs> Burada bir e, enstrüman çıkmış. Yani müzikle alakalı olabilir arkadaşlar. Ya da bir şeyi gönderme yapıyorsunuzdur. Bir anıdır, paylaşımdır, bir şarkı sözü olabilir. Yani düşüncelerinizdeki kişiyle ilgili bir şeyler hatırlanabilir ya da o kişinin doğum günü varsa ortamıyla ilgili de olabilir bu durum. Biraz kenara çekildiğinizi görüyorum ama bir şeyleri yapıp yapıp sanki bakın kenara çekilmişsiniz, ben yoruldum der gibisiniz aslında. Yani e, içten içe düşünüyorsunuz ama dışınıza çok belli ettiğinizi görmüyorum. E, yalnız burada bir e, sanki arkadaşlar bir şey patlayacak gibi bir olaydır ya da bir düğümdür. Açılacak artık, sonuna kadar gideceksiniz. Yani sonu belli olacak. Ya siyahtır ya beyazdır. Bu olayı da çözüp aydınlığa kavuşturacaksınız. Haneden birisinde arkadaşlar sanki böyle karın kısmı şiş çıkmış ama bir erkeğe benziyor. Yani mideyle ilgili bir sorun da olabilir bu. E, safra kesesi olabilir arkadaşlar. Alt bölgesiyle ilgili sorun yaşayan bir erkek çıkmış ama e, çok büyük bir risk de taşımıyor. İçinde I ya da İ geçen de bir yolunuz olacak. Bakın şurada da çıkmış. Arkadaşlar anlık, hatta böyle iki kişi gözüküyor. Ya buluşmadır ya da gideceğiniz yolda bekleyen iki kişi var. Sizin için de çok ferah ve aydınlık olarak çıkmış. Ben sizlere üç tane de kart seçmek istiyorum. Sorunuzu kendiniz belirleyin arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz diye nitelendireceğim. Bakalım bir niyetinizle ilgili olsun. Ne diliyorsanız bu sizin niyetinize. Arkadaşlar isteklere ulaşma, başarı, taçlanacak, ciddiyete götüreceğiniz bir mutluluk e, ve bir başarının da arkasında artık size görünen e, ferahlamadır, aydınlık yolunuz bellidir. Bu neye niyet ediyorsanız arkadaşlar bu soruyu başarınız var. Hatta altılı tarihlere de dikkat edin. Ayın on altısı, yirmi altısı olabilir. Sonu hayırlı çıkmış. Bir şey daha geçirin bakalım. Niyetinizle ilgili olsun. Uzaklaşma, yer değişimi, köklü değişiklikler. Bazen kendinizi yorgun hissediyor ya da düşünce anlamında gitmek istiyor olabilirsiniz. Bu bir taşınma, yolculuk, iş değişimi, şehir değişimi bile olabilir. Ama sizin için aslında vadeler çok güzel. Bakın hep altı çıktı. Aslında altılı tarihlere çok dikkat edin arkadaşlar. Yani gelecek haberdir ya da yolunuzda artık karar verme dengesi yerine oturacak.
Bakalım niyetinizi edin, sorunuzun cevabı olsun tekrardan. Oo, çok güzel arkadaşlar. Aşk, sevgi demek ki izleyen arkadaşlarım daha çok yoğunlukta aşk diliyorlar. Ee, bu sizin ruh eşinizdir, bağlantılardır. Sevgi anlamında değer göreceksiniz. Kaybettiğiniz ya da istediğiniz böyle bir ilişkiyle ilgili, yani bitti, gelmez mi diyorsanız eğer, bakın yürekte sönmemiş bir ateş. Ee, sevgi boyutunda aslında yani sizin olmaz dediğiniz bazı şeylerde e, karşı tarafta da ruhsal bir bütünlük var. Sizin için de çok hayırlı. Ben bu şekilde bitiriyorum. İnşallah bütünün hayrına olur. Şansınız bol olsun. İlk destem, ilk kartımdaki arkadaşlar başarıydı. Bu iştir, kariyerdir, aşktır. Yani her şekilde yolunuz açık. Uzaklaşmadır, şehir değişikliği, yer değişikliği ya da beklediğiniz kişiyle bağlantılı e, niyetinizle alakalı yolculuk da olabilir, gündeme gelebilir. Aşk, sevgi adına da doğru zamana giriyorsunuz. E, sevileceksiniz ve bu aralarda cazibeniz güzel, yüksek. Daha çok düşünülüyorsunuz. Aklınıza gelmeyen ya da e, niyet ettiğiniz ne varsa inşallah olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.